Evet, hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler birlikte Roblox'tayız ve Roblox'ta Hide and Seek oynuyoruz arkadaşlar. Bunu ilk defa çekiyorum. Ana ben <laughs> ebeyim. <laughs> Ben ebe oldum şu anda. Evet, ben ebeyim, kaçın. Oyun başlar başlamaz ebe olan ben. Şeyma koş, saklan sen de bir yere. Bu arada arkadaşlar benim kameram var. Bu kameramla istediğim kişileri görebiliyorum. Mesela ben şuraya kamera koydum diyelim. Oradan geçen kişileri görebiliyorum. Yani bana haber veriyor bu kamera. Neye basarak koyuyorduk acaba? Şu an merak ettim. Bir de nasıl koşuyorduk acaba? Koşmak kaç yıldır, belki kaç aydır oynamıyordum. Yıl bile diyebilirim yani. Bir yıldır oynamıyordum Hide and Seek'e. Özlemişim ya. Ben bu Hide and Seek'i valla özledim. Aha bak orada birisi var, gördüm. Orada birisi var, gördüm.
İşte bu sefer sen ebe oldun. Sen beni yakalayamazsın.
Evet, geliyorum şimdi. Bakalım kimleri yakalayabileceğim. Aha orada Şeyma'yı yok. Şeyma'yı yakalayayım mı seni?
Ya hayır.
Tamam, yakalamıyorum. <laughs> Şeyma sütten. Sütten o sütten.
<laughs> Ne zaman olur olarken çok
Evet, şimdi hemen şuradaki altını alalım. Kimse almamış bu arada. <laughs> O kadar oyunda 11 kişi var. Allah. Evet, bakalım buraya çıkan arkadaşlarımız var mı? Yoksa gideceğim. <laughs>
Neyse geldi beni yakala, gel gel. <laughs> Şaka yaptım, gel beni yakala.
Bir dakika.
Beni bulamayacaksın, tamam mı?
Burada kimse yokmuş. Aa, orayı alamadım. Kim vardı? Orada birisini gördüm. Siz de gördünüz mü? He, gördüm.
Yo. <laughs> Ben dedim.
Merhaba. <laughs> Merhaba.
Beni yakalayamazsın ki.
<laughs> Merhaba, merhaba.
Hoppala hoppala yakalıyorum.
Aa, yakaladım mı? Yakalamadım. Aa, yakalayamamışım. Aa, U diye. <laughs> U, U. Lütfen kusura bakma. Herkese ebelemek zorundayım. Zaten
Beni yakalayamazsın ki zaten.
ben onu ne ara ebeledim acaba? Merak ediyorum şu an. Acaba ne ara eledim?
Hopladım.
Sen beni yakalayamazsın. Ama
Bir dahakine kazanırsın, bir dahakine. Tamam mı? Anlaştık mı? <laughs>
diğer arkadaşını izliyorum.
Evet. Şimdi başka kişileri de mesela. Aha orada insanlar, insancıklar var. Takipçilerimi ebelemek benim için kötü bir şeydi ama kusura bakmayın. Şimdi orada birisini gördüm. O da mı benim takipçim? Yo. Değil herhalde. Kusura bakma. Yo, benim değilmiş. Baksanıza, yabancı. Gitti o da. Bakalım çekmecede biri var mı? Çekmecede biri yok. O zaman ne yapabiliriz? Nereye gittiler acaba? Şu kutuların arkasına falan. Ya tekerlek. Aha orada. Oraya nasıl gittin? Nasıl gittin? Şimdi beni yarım saat uğraşacaksın oraya çıkmak için. Aha gördüm, çekmeceye girdi. Sizi gördüm. Gördüm ki sizi. Gördüm ki sizi.
İnsanlar beni yakalamayacak.
Tamam ya Şeyma, bir dahakini yakalamam. Ben buraya nereden çıkacağım? Nereden çıkacağım ben buraya? Hoppala. Hop, hop. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Ben yabancılara acımam. <laughs> Ay kıyamam, kel olmuş. Kel, kel toş, kel toş, baba koş.
Toş babana koş, trap böyle yapana hoş.
Baba. <laughs> Şimdi 6 kişi kaldı. Helal olsun diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Helal olsun diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Aha şu merdivenin altındaki yere de saklamış oluyor. Son saniyeler arkadaşlar, kazanmam lazımdı. Ben bu eli kazanmam lazımdı. Kazanmam gerek. Kazanmam lazım. Kazanmam. Neresiydi? Ha şurasıydı. Oo, herkes buraya saklanmış. Şu an inanabiliyor musunuz arkadaşlar? Herkes buraya saklanmış.
Ama bak bunu bilmeyeceksin bak.
<laughs> Son saniye. Vallahi son saniyede herkesi götürdüm.
Mesela bak bunu yakalamayacaksın. Yakalayamayacaksın bak. Bu burada.
Maalesef onu yakalayamayacağım. Helal olsun kalan kişilere. Joker ve Emma'ları adlı arkadaşımıza helal olsun diyorum ikisine de. <laughs> Yakalayamadım. Yani yakalayamadım. Bakalım şimdi ebemiz, haritamız. Pardon. Aa, mutfak oldu. Mutfak. <laughs> Mutfakta aslında saklanacak yerler var ama ne bileyim yani oradan artık çabuk buluyorlar. Şimdi bakalım kim ebe olacak? Ben ebe olmak istemiyorum. Ben saklanmak istiyorum. Yusuf oldu. Yusuf, evet Yusuf oldu. Yusuf adlı arkadaşımız. Starting game.
Merhaba Nefise.
Şimdi evet bakalım ne? Bakın herkes beni takip etsin. Benim bildiğim çok lambaya saklanacağız. Gelin. Beni takip etseniz. Bak şu pro oynuyor. Emmaları adlı arkadaşımız. Pro diyebilirim. <laughs>
Gel toş babana koş na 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 na.
Ay.
Merhaba artık.
Şimdi ya Allah! Düşüyordu az kalsın. Son saniyelerde de dayanamazdım bir de. Şeyma aşağılarda pek gezme öyle. Bak gördüm seni. Bakın göstereyim sizlere. Şeyma. Yok şimdi gösterirken düşerim falan maazallah. Hoppa! Oh be. <laughs> Evet, bizi buradan yakalaması birazcık imkansız olabilir. Şeyma saklan saklan bir yere saklan.
Hı?
<laughs> Evet oraya gir. Oraya gir bak orada saklan istersen ama ne bileyim. Keşke beni takip etseydin. Evet. Ebe geldi zannettim. Bayi niye basınca yapabiliyoruz? Şu an tüm tuşlara basıyorum. Bayi hangi tuşa basarak yapıyoruz? Enter, Shift. Şu an deniyorum. Allah! <laughs> Tüm tuşları deneyeyim derken ESC'ye basmışım. Evet, yanımızda Tarık adlı arkadaşımız da geldi. Hoş geldin. <laughs> Salatan. <laughs> Evet, bakın birisi orada. Aslında ebe olduğunuz zaman şöyle böyle haritayı böyle büyütün. Bakıp belirsiniz böyle büyütüp. Mesela ben altınmış insan zannediyorum. Mesela her yerde altın var, toplamıyor. Şu an ben böyle büyüttüm, sadece kendimizi görüyorum. <laughs> Başka kimseyi göremiyorum şu anda. Şeyma sen nereye saklandın?
Beni yakaladı yakaladı.
Ha, geçmiş olsun. Evet, sizi oyundan mı atıyor? Neden çıkıp duruyorsunuz? Evet, şu an birazcık sanki heyecansızlaştı gibi. Çünkü ebeyi ben hiçbir yerde göremiyorum. Aha. Şimdi bakalım. Birazcık aksiyon olsun yani, değil mi? Aa, yakalamış onu. Ne yaptım ben?
It demişim. Şu saksının arkasına. Beni gördü mü acaba? Arkadaşlar ben bittim diyemem. Çünkü gidebilirim. Lambaya hala gitme şansım var. Şu an elim ayağım titriyor. Ben ne yapıyorum? Ne yaptım ben?
<laughs> Nereye ışınlandın? <laughs>
Dolapların. Düşünsenize küçük adam olup Roblox adamı yani. Küçük adam olup Allah. Yok, buraya gelmiyor. Küçük adam olup yani Roblox'ta bir düşünsenize bu karakter sizin şeyinizde. Mutfak dolabınızın tam burasında üstünde. <laughs> Ben de burayı çok merak etmişimdir yani. Hep buraya çıkmak istemişimdir ama çıkarsam sığmam ki buraya, nasıl sığayım? Yani kafam çarpar, sığamam. Merhaba, ben en üst kattayım. Dur kendimi göstereyim. <laughs> Aa, Allah! Ay gidiyordum ya. Gidiyordum aşık aşık. Ben buradayım, ben buradayım. Beni yakalayamazsın ki. Evet arkadaşlar, son böyle 20-10 saniye falan kaldığında çıkacağım. 20 saniye değil de 10 saniye kalsın. Merhaba, merhaba, merhaba. <laughs> Zıplıyorum şu an, yerimizi belli ediyorum ama bence bu saniyede yakalayamaz. Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. <laughs> Minnoş Kahveler TV geldi. Hoş geldin diyorum. Çıkabiliriz artık. Ben neden durdum öyle ki? Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Çok merak ettim. Bir bakmak istiyorum. <laughs> Hangi şey ha, ebe kim olacakmış diye merak ediyorum şu an. Bahçe çıktı. Bakalım ebe kim olacak. Ondan sonra videoyu kapatacağım arkadaşlar. Çünkü yani bir tur daha duramayız. Video uzun olduğunda gönderilmesi de çok uzun oluyor. Yusuf. Aa, yine Yusuf oldu. İnanmıyorum. Görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz bay bay diyen ilk insanım. <laughs>